Çikolata pasta ise de var.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bizimkilerin yanındayım. Merhaba deyin.
Ay sen nereden çıktın ya?
Merhaba. Merhaba.
Yumurta gibi çıktın.
Hadi sen de söyle. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne oldu?
Pasta yapıyoruz.
Tamam.
Baba. İşte söyleyeceğim.
Listeyi sen mi bana söyleyeceksin?
Evet.
Tamam.
Ayşe süt. Ayşe süt. Ayşe süt gerek.
Bakayım listene.
Süt. Baba.
Ya çok güzel yazmışsın.
Süt.
Süt mü? Tamam, ilk önce süt alıyoruz. Arkadaşlar ilk önce sütle başlıyoruz.
Yaptım mı?
Kuzey yazın çok güzelmiş ama ha. Senin gibi tatlı. Hadi başlıyoruz arkadaşlar biz alışverişe.
Gördüm ben.
Dondurma mı? O listede dondurma yazıyor mu Kuzey?
Sen öyle.
Tamam bakalım, ilk önce alışverişimizi yapalım en son çünkü elimizde erimesin değil mi?
Ben şey yapıp yaptıktan sonra ayız doldurmak.
Tamam hadi gel.
Buraya
Tamam hadi gel. Arkadaşlar ne unutmuşuz? Araba almayı unutmuşuz.
Ay sen tutmazdı koyayım.
Tamam hadi.
Hmm. Hmm.
Çok güzel kullanıyorsun. Haydi.
Kötü yok mu?
Tarihine bakalım. Aa bak kekler de burada.
Sadece
Değil, kakaolusu arkadaki. Bakayım. Evet bu olsun. Şimdi ne aldık?
çünkü başka.
Kekimizi aldık. Kremamızı aldık. Sütümüzü aldık. Ondan sonra bir bakalım başka ne alabiliriz?
Hem liste bak, liste daha iyi.
Çikolata alacağız.
Çikolata.
Fıstık alacağız. Evet arkadaşlar eve geldik. Alışverişimizi yaptık. Neler aldıklarımızı gösteriyoruz şimdi. Evet Kuzey sen de yardımcı ol bana.
Ya arkadaşlar ilk tam söyleyeceğim. Ben o yaptım ya. İlk bir tane kokulu kekimiz var.
Evet.
Tamam bak bunu biliyorsunuz bu güzel.
Bunu Kuzey dayanamadı yedi arkadaşlar ama e, bunu A yüz bir'den aldık. Or- orayı çekmedim size ama A yüz bir'den e, bulduk. Bu da fıstıklı olduğu için bunu pastanın içine koyacağız.
İki saat, iki saat bunu.
Rendeleyeceğiz yani. Pasta kreması.
Evet koyalım.
Hı hı.
Ve iki tane çikolata, çikolata yedireceğiz ve çikolata eriteceğiz.
Evet, benmari usulü bir tanesini eriteceğiz.
Bir tanesi de hı?
Bir tanesini rendeleyeceğiz.
Bir tane tabii süt olması gerek. Sütsüz olmaz.
Olmaz. Krema için süt ve keki ıslatmada kullanacağız.
Ve bu nasıl kuruyor?
Bunu akşam saati için A yüz bir'den e, kuru yemiş aldık.
Yani aşağıda.
Başka?
Ve Ayşe bunu aldı. Yani bu değil, bu değil, bu işte.
Ha, bunu da arkadaşlar pastanın üstüne süslemek için aldık.
Hayır.
Meyveli draje diye geçiyor. İçinde böyle e, jel kıvamında e, fıstık var herhalde.
<laughs> Anne ya.
Evet, bunu da aldık. Bunu da süslemede kullanacağız.
Baba.
Böyle. Arkadaşlar, Kuzey ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Şişireceğim. Aç, aç, oraya aç, oraya.
Tamam, merhaba arkadaşlar.
Hadi baş.
Tekrardan pasta malzemelerini çıkardık gördüğünüz üzere. Şimdi pasta yapımına geçiyoruz. E, paketin tamamını buraya bir buçuk su bardağı sütümüzü ilave edip çırpıcımızla çırpıyoruz ve kremamızı hazır hale getiriyoruz. Bakayım.
Açacaktım.
Arkadaşlar evde çırpıcımız bozulduğu için blenderla yapıyoruz ama bakın oldu gördüğünüz gibi. Kıvamı aldı. Çekiyor musun Kuzey?
Bak, evet.
Şu an Kuzey çekiyor arkadaşlar. İçini göster istersen teyzem. Bakın arkadaşlar blenderda oluyor. Şimdi kremamızı hazırladık arkadaşlar. Kekimizi alıyoruz. Bakın Bim'in keki iki katlı, bayağı kalın. Şimdi Kuzey onu açacak ve tabağımıza, servis tabağımıza koyacağız.
Ben açamıyorum. Nerede açacağım? Nerede açacağım?
Evet.
Bıçak yok mu? Bıçaktan şey.
Bıçak mı? Dur bak bakalım.
Ben zaten bıçak işini iyi yapıyorum.
Al bakalım ama dikkat et, olur mu?
Sen Olur.
Ha, kenardan. Yok dur. Şöyle eline dikkat et teyzem lütfen. Şöyle kenardan bir çıt yapalım. Tamam. Ver onu bana.
Ama şu oradan keseceğiz.
Hı hı.
Çatacağımızda.
Evet, açabiliriz artık.
Mesela kekimiz, kekimizi. Aa ben yaparım, ben yaparım.
Çek kendine doğru.
Aa şey olmuş orası.
Tamam olsun teyzem. Önemli değil.
Evet olsun.
İlk katımızı alalım. Bir saniye teyzesi.
Aa.
Şöyle ayıralım. Evet. Bu ilk katımız. Bu üste gelecek. Tamam mı Kuzey?
Evet.
Bunu kenara alalım. Şunun üstüne koyalım.
Tamam.
İkinci katımızı alalım.
Aa bu iki kat mı?
Evet, tabağımıza koyalım. Hı hı, iki kat. Şimdi arkadaşlar kekimizi sütle ıslatıyoruz. Yumuşak bir kekimiz olsun diye. Şöyle bardağımızdan her yere gelecek şekilde pastamızı yapmaya başlıyoruz. Hemen çekiyor gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Şöyle kenarlarını da yapalım. Bu kadarlık yeterli. Evet. Şimdi kremamızı süreceğiz.
Çok güzel oluyor. Çikolatamız da öyle. Göstereyim.
Hı hı.
Güzel oluyor. He, kenarda şey yapacağız değil mi?
Hı hı.
Kenarda çabucak yapacağız. Yani diyordukça kırmaya başladık aslında.
Evet. Bunları kırıp fıstık gibi olacak ağızda, anladın mı?
Aslında ben aa, kır, ben kıyamayayım, sen çek istiyorsan ben kırayım.
Sen videoyu çek aşkım.
Niye? Hop çektim.
Çikolatamızdan ekliyoruz.
Ben şey sen kulağına bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Oh. Bunu rendeleyeceğiz Kuzey.
Evet.
Tamam mı?
Bunu yendiğince şey hem de hem fıstıklı fıstıklı, siz bunu nane sahne diyebilirsiniz ama fıstıklı şey sütlü çikolatamız.
Hı hı.
Çikolata yağmuru. He tamam oradan. Ayşe kayılsa ben yiyeyim mi?
Tamam.
Kıyımlı. <laughs> Hmm.
Al bakalım ağzına at.
Hmm. Hmm, güzel.
Güzel mi?
Hı hı. Açtım.
Arkadaşlar rendeleme yerine şöyle yapmak daha mantıklı geldi. Böyle. Daha iri parçalar halinde. Ağza daha hoş, daha güzel gelecek bence. O yüzden bıçakla yapmaya karar verdim. Yapıyor musun? Bakıyor musun?
Fıstık gibi gözüküyor he, çikolata.
Hı hı.
Fıstık gibi gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar ben üç kat yapacağım için o üst katın ortadan kesiyorum ve üç kata çeviriyorum. Üst kısmı arkadaşlar ayırdık. Şimdi orta katı ıslatıyoruz sütle.
Birazcık kaza çıkmış olabilir ama bir şey olmaz değil mi kazadan?
Tamam. Hı hı. Tamam, şimdi sütle ıslattık. Kremamızdan koyuyoruz yine aynı şekilde.
Ay. Hayır.
Aferin. Çok yaşa.
Aa, bu, ama bu işte çikolata e, şey fıstık gibi gözüküyor.
Hepsini koyuyorum değil mi?
E, koy. Bir şey olmaz. Koy güzel en azından. Tamam.
Tamam. Şimdi çikolatamızı kesiyoruz.
Kes kes kes.
Gösteriyor musun böyle?
Dostum dostum. Sen iyi yaptın. Biliyor musun aslında e, bu fıstık gibi gözüküyor bu çikolata. Ha diyorum ki bence acaba bunu çilek oranı da ben de fıstık oranı çilek oranına deneyiz. Bir dakika. Bir de e, kesiyor. Söyleyeyim aslında bu çikolata çok iyi ya. Ben bu çikolata seviyorum.
Hemen eriyor ama biliyor musun kızım?
Evet çikolata işte hemen eriyor.
Hızlı yapmamız lazım.
Evet e, erimezse işte değil mi?
Hı hı.
Islak mendil işe yarıyor. Ha. Evet arkadaşlar üçüncü kata geçiyoruz. Hemen ayıracağım. Hop. Elim çıktı. Boşa.
Şimdi üçüncü katımızı koyuyoruz.
Orası birazcık kesildi. Duyduğumuz kaza işte bu kazadan. Ama bir şey olmaz en azından.
Bu da üçüncü katımız arkadaşlar. Yine aynı şekilde ıslatıyoruz. Zaten kesmiştik.
Evet ıslatmamız gerek. Islatmadan olmuyor değil mi?
Bize ıslattık kekimizi.
Tabii çikolata ki
Her yere gelecek şekilde sürüyoruz.
Ayşe. Böyle güzel çiğ çiğden canım çekti ya. Çikolata eğitmişini bir tane fotoğraf çekeyim.
İnşallah beğenirler kuzey.
Pıçık çektim. Pıçık.
Çektin mi?
Evet bir tane çektim.
Yanlarını böyle geçelim.
Evet. Oo çok güzel oluyor. Bak bak. O yapın işte. Yapıyorsanız yani, yani şu an yapıyorsanız e, yapmanız gerekiyor. Şu an izliyorsunuz yapın. Bu çikolatadan bulamadıysanız e, normal çikolatadan yapabilirsiniz. Bu kaşık çikolatadan bulamadıysanız evet bizim gibi yapmanız gerekiyor.
De ki bizim gibi yapmanız gerekiyor de.
Ama yine de bu çikolatadan bulamadıysanız e, normal çikolatadan yapabilirsiniz. Yani. Bir tane daha fotoğraf çekeyim, fotoğraf olsa. Hadi bay bay, biz çekeriz yani. Hadi bay.
Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın üzerini süslemeye başladık. Bu şekilde çaydanlığın üzerine tabak koydum. Benmari usulü çikolatamızı eritiyoruz.
Usulü çikolatamızı erittik.
Evet.
Sonra poşete koyacağız ve süslemeye geçeceğiz arkadaşlar.
Evet, buzdolabı poşetine koymamız gerek, yoksa olmuyor. Yani normal bir poşeti koymamız olmuyor yani. Buzdolabı poşeti daha yardımcı olur.
Hı hı.
O zaman ben yavaştan kapatayım mı?
Tamam, kapatabilirsin.
Tamam.
Şimdi şöyle bir bardak, su bardağın e, içine buzdolabı poşetini böyle geçiriyorsunuz.
Bye.
Ondan sonra erittiğiniz çikolatayı içine döküyorsunuz. Ondan sonra süslemeye geçiyoruz.
Pasta böyle arkadaşlar. Bence güzel oldu. Yani e, biz yiyecek kadar olacağız ama ikimiz yemeyeceğiz. Hepimiz yiyeceğiz yani.
Tamam Kuzey, çekiyorsun.
Evet, çekiyorum. Uh. Habana çekek çekek.
Süslemeyi yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Çek. Aşağıya bak, boşluklara bak. Bence güzel oldu bir. Bir. Evet, oldu. Güzel bir pasta süsledik. Var ya. Süsledik, süsledik, süsledik. Bir değil oldu.
Ortasına yine çikolata rendeleyeceğiz. Her yeri gelecek şekilde.
Evet, ama ben arkadaşlar orada dikkatli olmanız gerek.
Hı hı.
Gerçekten. Üçüncü kat, dördüncü kat fark etmez. Dikkatli olun. Gidiyor ne?
Çok tatlı konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. Ama arkadaşlar hiç boşluk bırakmaman gerek. O zaman tadı daha iyi oluyor yumuşak. Bıçak.
Şu an nasıl?
Süsleniyor. Şu an bence güzel. Ben çerçekten bakıyorum. Çerçekte güzel. Videoda da güzel oluyor.
Şimdi şöyle süsleme yapıyoruz.
Milkshake.
Evet arkadaşlar, pastamızı süsledik, erittik, böyle şekillerini verdik. Arkada Fatma hareketler yapıyor.
<laughs>
Şimdi bu draje ile de üstünü süsleyeceğiz tekrardan aldığımız.
Açtım.
Evet, Kuzey açıyor. Aç Kuzey.
Açtım.
Evet, bakalım.
Oo.
Al bakalım bir tane eline.
Böyle C C
Hı. Evet, şimdi onları süsleyeceğiz arkadaşlar.
koyayım hemen. Hop, bir tane oraya koyayım.
Tamam. Ve arkadaşlar pastamız bitti. Son halini gösteriyoruz. Hazır mısınız?
Bana bakın. Hı.
Evet, Kuzey gösteriyor ve işte pastamızın son hali.
Onun gayet pişmiş, erimiyor ağzıma.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Bakın.
Zaten sanki bunlar erimiş gibi olmuş.
Evet, öyle olması gerekiyor teyzem zaten. Resmini de çekelim.
Neden?
Güzel gözüküyor. Ben bir tane bundan.
Artık kapanışı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
He.
Bay bay.
Anne su atsana suya.